Çok güzel manzara ya. Babanı da çek bari.
Bu öten kuş ne kuş acaba?
Hı, çek. Evet, o kuş çok güzel ötüyor ya.
Siz burada yürüyebilir misiniz?
Niye? Ha.
Bu şey, sağdan da şuraya çıkınca
Ha, o yokuşu yürürüz tabii. Şu sağdan yürüyeceğiz.
evet,
Tamam tamam, yürürüz. E Pınar, çantan dursun.
yüklerini çantanı şuraya
Sadece telefonunu al. Çanta bari bununla gitsin. Ben iniyorum, hareket eder böyle bir şey.
Tamam, etmez etmez.
Ömer öyle diyordu. Anne inince gider bu diyordu.
Gitmez ya, gitmez bir yere.
Pınar, çantan dursun.
Biraz dursun burada, ben getireceğim.
Getirecek biz. Şu yokuşu çıkalım gel. Neyse, biraz gölgeymiş bu. Köşkü göreceğiz şimdi. Bir kere bizi köşkün içini gezdirmişti Nazan Ölçer. Hatırlıyor musun? Şu morlar da güzelmiş değil mi bak Pınar? Minik minik ne kadar güzel. Mor çiçekler. Sen de iterdin puseti. Biri bebek arabasında ikinci gelişimizde. Birini Ömer pusette, Zeynep bebek arabasında. Ben bebek arabasını iterdim, sen puseti iterdin Pınar bu yolda. Aşıklar yolunda. Merdivenlerin başına giderdik baban gelecek diye akşam. Senin de emeğin geçti çocuklara.
Burada da Gülseren teyzeler otururdu işte. Hatırlıyor musun? Gelirdik, çay ikram ederdi bize. Çay içerdik. Eskiden de bir romancı oturmuş. Ömer, burada oturan romancının ismi neydi? Reşat Nuri mu? Gülseren teyzeden önce bir romancı oturmuş burada. Burada otururlardı. Şu köşke de gelmiştik, hatırlıyor musun? Vayda Hanım vardı. Köşkü gezmiştik. Köşkün arkasında da Hatice oturuyor. Satmışlar, Ankaralı bir adam almış bu köşkü ama hiçbir şey yapamamış. Köşke gelip gezmiştik.
Gezmiş değil, çok oturmuşluğumuz var burada.
Ha, bahçede oturduk da köşkü gezip oturmuştuk, çay içmiştik. Oturalım mı şimdi?
Eğer o
Bak bu mor çiçekleri çok güzel. Hı? Bu yolda böyle giderdik, gelirdik böyle. Bir de kurt köpeği vardı köşkün. O da peşimizden gelirdi, kurt köpeği. Sen Ömer'in puzetini itiyorsun, ben bebek arabasını. Bir seferinde de Sarı Ev'de Ferda salıncak vardı, büyük demir. Hepiniz salıncağa oturmuş böyle sallanıyordunuz Sarı Ev'de. Bir sene sonra Sarı Ev'e gelmiştik. Sonra o Sarı Ev'in camının önüne atlar geliyordu. Çok siz merakla atlara bakıyordunuz. Bayağı atlar camın önüne geliyordu, içeri bakıyorlardı. Ama bir kere korkmuştum. Sizinle tam yürürken çıktım demir kapıdan. İki tane adam köşeye saklandılar. Saklandıklarını gördüm. Hemen geri çıkıp girip içeri şak diye demir kapıyı kapatmıştım. Çıngırağı vardı. Çıngırağı da çaldı. Eğer öyle yürüseydim sanki kolumda bilezik vardı. Adamlar çalacaklar gibi düşündüm. Adamlar böyle eğilip bize bana bakıp iki, üç tane küçük çocuğuyla duvarın arkasına saklandılar resmen. Hemen gerisin geri bahçeye geri kaçtım. Köşke geldik mi Ömer? Aa bak köşkümüze geldik. Bak oturduğumuz köşkümde Sabancı Müzesi Müdürü Alma Nazan Ölçer oturuyor. Güzel restore etmiş. Bak çatı arasındaki yuvarlak camlar. Yok öyle çıkma Ömer. Köpek vardı.
Bayağı kapatmışlar. 38 numaraymış.
Eskiden de 38'miş.
Bu köşkün arka balkonuna çamaşırlarımızı asardım. Oraya çıkardım. Çamaşırları asardım. Kuyu vardı. Kuyudan bazen su çekerdim. Çatı arasında çok güzel eskiden kalmış kitaplar vardı. İki tane kapısının sağın solunda kütüphane vardı. Buna Ramazan o kütüphanedeki kitapları bir yere bağışlamıştı.
Bir de buradan manzara çek, hadi gidelim.
Hadi artık gidelim, geç kaldık. Bak yan taraftan ne güzel boyamışlar köşkü. Bunlar yeşil panjurlu yandan. Bak o sarı ev beyaz olmuş. Nazan Hanım'dan önce alan galiba öyle bir balkon yaptı değil mi? Sarı evle birleştirdi. Hüseyin Haki Bey. Hüseyin Haki Bey sokağıymış. Hadi Pınar artık gidelim, tamam.